Uf, benim kafam felaket. Duellocu.
Bundan korkuyorum zaten.
Düellocular yetenek ve becerilerini kullanarak takımları için rakibe hasar yağdıran ve çatışma başlatan kendi kendilerine yeten etkili savaşçılardır. Kanka yeni gelen karakter gözcüymüş. Ne diyorsun o işe?
Ben nereden biliyorum oğlum?
<laughs> Ben Enes'im oğlum. Kanka şimdi gözcü var, gözcü var. Şimdi
Chamber da gözcü.
Sova da gözcü, Chamber da gözcü şimdi ama yani Chamber entry. Chamber ISO'dan daha entry.
Chamber gözcü değil bu arada. Chamber Sentinel amına koyayım.
Olsun, o da gözcü. Bak 5 entry'yiz mesela. Chamber da entry.
5 kişi mi savunuyorlar?
Ya kanka
5 kişi daha gelsin. Anca adil olur.
FIFA'da kulüp ne sarardı lan ikimizi de.
Hı?
Oynardık amına koyayım ha.
Ne oldu?
FIFA.
Aa, Ghost at.
Lan Ghost'um niye benim şey?
Teçhizat lazım.
Ne?
Bir an sağda gözüktü sonra düzeldi amına koyayım.
Nereye attın lan Ghost'u? Ha, at bakayım.
Teçhizat lazım.
Lan ne yaptın oğlum Ghost'u?
Teşekkür ederim.
Yatarak gameplay.
Aynısından aynısından. Heh.
Dolduruyorum.
İşin bitti.
Dolduruyorum. Orada. Bir düşman kaldı.
Gidiyorum.
AFK değil ya.
Attım double damage kanka.
O ne? 30 vurdum.
Yerine başkaları.
River mı o? Daha iyi.
Kim olduğumuzu unut.
Otlav gel uzun gel.
Gel.
Ölmemeye çalış.
Gel.
Gel.
Gel. Aldım otları.
Geldim.
Gel.
Adam da almış.
Double damage var, onlar da oynayamaz.
Double damage ne kanka?
<laughs>
Bir canın. Vurdum bir tane.
Bu benim.
Ne oldu lan?
Hadi sikeyim. İso var ya karşı İso.
Nişan al ve ateş et.
Ha.
Bu kadar basit aslında.
Gideceğiz ya gideceğiz. Bak geldik tam şerifiz. Ben böyle gidiyordum bak koşa koşa gidiyordum. Sıktı ayağımdan tamam mı bir tane. Yanımdan geçti böyle.
Kronomi at.
Şöyle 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 yaptım. Şerif'le tek mermi koydum geçti.
Kronomi at.
Silah var.
Dolduruyorum.
Bonkör birileri var mı?
Kronomi at.
Teçhizat lazım.
Ay sulu mulu.
O tamam.
Oyna kanka, oynandı bu arada.
Hedefi bu.
Herkes kör bizden.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Zıplayalım.
Ah! İntikamımı aldı.
Sahte ışınlanma.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda. Panjer çok feci.
Gidiyorum.
Üste gelebilir.
Fake tipi, fake tipi, fake tipi.
B'de düşman var.
Fake tipi ya.
Sahte ışınlanma.
Teleport. Ben kurt.
Avucumda. Burası.
Hayatta çözmezsin ondan aldım.
Beşli bela.
Derim ben sana.
Dikkatimi
İnşallah vurulur.
Bizimki ölür.
Kanka alamazsan biz burada 4 kişi tararız adamı.
Hadi be.
Tap attım direkt herif.
Aman be.
Zıplayalım.
Üzüldüm be.
Oğlum nerede aldı ki herifi ben?
Ha burada aldım.
<laughs> Oha ne yapmışım oğlum? Aldım plant'i.
Net arka. Geldi arka geldi.
Sahte ışınlanma.
Mid'de. Diğeri de bunda. Yani o kör çok bozdu beni.
Skandal.
Bir çözse haberiniz yok ha.
Ananı satayım.
Silah var. İzninizle önden gitmek istiyorum.
Kanka şey longa kursaydınız keşke.
Birkaçını haklı.
Lan bu derecesiz miymiş?
Ha.
Asil ama tam gaz oynuyordum lan sabahtan beri diyorum neden rahat değişmedi?
<laughs> Değişir değişir.
Var mıdır o?
Silah lazım. Almayacağım. Teşekkür ederim.
Ya var mı drop diyor. 20K parası vardı orospu çocuğu.
Ben de diyorum neden para o kadar bu kadar az para geliyor sabahtan beri.
Harbiden nasıl?
Zıplayalım.
Sahte ışınlanma.
Gel gel.
Şimdi baş...
Chamber aldı.
Kanka longa kursanız ya.
Oğlum bunlar niye hiç piklemiyor?
Gidiyorum.
Ya gelmiş base. Tam E attım sola ya.
Geberdi. Ultim hazır.
Alayım mı ultim gelecek.
Ultim hazır. Spike taşıyıcımız öldü.
Spike B'de düştü.
Onu tarayın, onu ulti harcamak istemiyorum.
Sakın kalkma.
Backside var sanki.
Ya
Taşıyıcımız öldü.
Bir düşman kaldı.
söveceğim herife en sonunda.
Ha bu ne yapıyor oğlum orada?
B'de düştü.
Dedim ulti atayım sayda belki birisi var dedim. Dedim boş yere atma.
Kanka canım yok.
Yoru bekliyor, sen rahatta kal.
One tap at. Tamam mı?
Klase bak. Çöp klesi.
Kendimizle savaşmak için evet.
Ananı avradını, yerde kronomi şeyi vardı.
Yoru ulti basacaksın mı?
Burası.
Yok kanka.
5 ulti zaten ya, bir şey olmaz bence.
Bol şans dostum.
Tamam.
OP var bende ya o yüzden. Chamber arkaya trap.
Odaklanıyor. Dikkatimi dağıtmayın.
Boş lan. Hayret.
Yakın var lan.
Burası. Dolduruyorum.
Oyna oyna.
Burası. Buraya bakıyorum.
Çekilin yolumdan.
Bitti. Double damage var onda.
Aldım kalkanı. Canım yok.
Bu piklemez, double damage var onda.
De mitte ikisi de. İkisi de mitte.
Zıplayalım.
Osmanlı'ya attın la biz.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Hani öyle duydum yani. Belki dolaşmıştır.
B'de düşman görüldü.
Flick attın lan herife. Kimse de bakmadı. Görme. Belasız çok güzel bunun.
Döneceğim.
Yakın geçmiştir bak bu.
Bu iş bende.
Bak dedim.
Siz hiç arkanıza TP at.
Lan bana bıçak atıyordu göt.
Sardım arkana kanka.
Götüme bak sapladı bıçağı.
Kursan arkaya.
Geri geldim.
Arka.
Baş.
Sahte ışınlanma. Mermileri durduruyorum.
Dolduruyorum.
Oo Jet, o bıçaklar ne böyle?
Evlenmeme.
Bir düşman kaldı.
Hah! Ağzına attım körüpü. <laughs>
Öyle. Ya orospu çocuğu blokladı ya.
Arkadaşlar rahmetlimiz Reyna.
Jet low, jet low.
Evet.
Jet 120.
Solla mı geçtim sağa?
O aşırı bit. Ya Reyna son dakika kör açça tuttu Reyna'nın ya.
Yoruya yazar.
Spike taşıyıcımız öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hay amına.
Spike B'de düştü.
Ölen Kürt. Abi. Yok.
Ayıp ya.
Yem çıktı. Şimdi baş...
Gel bakalım. 120 lan.
O resetlenecek ki yola.
Uy.
Bak beni bilmiyorlar burada. Bak beni burada bilmiyorlar. Double damage varmış.
Spike B'de düştü.
Artık biliyor. Tipi at kaç tipi at.
Kanka nereye tip atayım?
Oğlum sağa doğru şöyle tipi atacak dışından.
Kanka yetişmezdi de 3 kişi bakmasa kaçardım oradan sadece şey olsa.
ISO 120.
Efe önünde 3 kişi var. Aç ultiyi oynadın. Sağında var. Bir tane sağında. En sağ sağ.
Bir düşman kaldı.
Yalan yalan hepsi yalan.
Hepsi yalan hepsi. Baba baba oynayışa bak. Bak şimdi kör yiyecek. Baba baba oynayışa bak Allah rızası için bak.
Savunmada daha iyi olur savunmada.
Benim para gitti ya.
Oğlum birazcık verelim o zaman. Bu adamlar FF verir.
Burası.
Sola eğim koydum, sağa bakın.
O kördü amına. Aa.
A.
Zıplayalım.
Ağzıma attı.
Biri televizyonda televizyonda.
Oğlum sabahtan beri piklemiyor. Şimdi pikler.
Sahte ışınlan.
Reyna sen ne yapıyorsun lan orada?
Kanka sıkıştım.
Tamam. Ultim hazır.
Smoke açacağım mı alırım.
Lan bana sıkıyor.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike B'de düştü.
Arkanda lan Efe.
B'de düşman var. Bir düşman kaldı.
Oğlum adam yakına gelmiş bok.
Oy oy oy.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bayağı basit. Yani 108 vurmuşum o ISO'ya.
Alabildiğiniz en iyi silahları alın.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hadi midden Odin'le başlayalım.
Bak dediğim gibi savunmada
Ne savunması oğlum, gel şimdi buraya Odin al. Gel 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 gel.
OP açsana OP at.
Üstlerine
Teçhizat lazım.
Odin al lan Jet. Ya ne shift oğlum, al mısın?
Başka yok mu?
Ayıptı Chamber, iyi satış.
Koştura koştura çıktı herif. Eşek herif.
Yalana bak, gördü böyle işini. Koşmadı bile.
Koştu kanka.
<laughs> Ya yalana.
Ben de koşuyordum işte ama o yüzden dengesiz yakalandım. İkimiz de koştuk. Sıkamadım. Of. Of.
Ananı
Of.
Son oyuncu.
Chamber çek.
Chamber bunu vur, ulti aç aldın. Bunu vurup ulti aç.
Chamber buna tap at. Bak buna tap at. Buna tap at. Yoru'dan.
Ya
Ya öğren. Aslanım ulti aç.
Ulti aç, ulti aç, ulti aç, ulti aç.
Ulti aç.
Aldın round'u oğlum hadi.
Ay, ay, ay.
Aldın round'u.
Taraf
Berk şimdi gelin benimle, gelin benimle, gelin benimle. Herkes klasik dişi alsın, yarım kalkan alsın. Klasik yarım kalkan.
Frenzy Frenzy herkes Frenzy.
Bak Frenzy alsın, ben Q atacağım adamlara, dalıyoruz ya. Koşuyoruz oraya.
Short aldım.
Opsiyonel olabilir.
Gidiyorum.
Hadi aldım Q bak.
Aldık aldık, biz de aldık.
Koşuyoruz. Koşun koşun koş koş koş.
Beyler 20
Q atacağım Q Q. Double damage.
La daha 20 saniye var sakin.
Tamam oğlum bekle.
Oğlum daha 20 saniye var. <laughs> Sakin ol.
Beyler
Ya yürü koş yürü koş yürü. Yürü koş. Tamam.
ben bu taktiği de beğenmedim beyler.
At klonu koş. Kendi
Ben bu taktiği beğenmedim. Allah'a emanetsiniz.
Klon taklidi yapsana. Klon taklidi yapsana.
Hakkınızı helal edin.
Klon taklidi yapsın klon taklidi doğru söylüyor.
Teleport at.
<laughs> Klon taklidi yap.
Klon taklidime geliyorum.
Tamam hadi gel.
Let's go, let's go, let's go.
Bıçak da mı?
Geçit kapandı.
Bekle bekle bekle. Bir shift yapın shift verin shift.
Kime?
Adam yok.
Adamlar A oynuyor lan. Adamlar A oynuyor.
Beyler kime klon taklidi yapıyor?
Neyse hangisi sağsı? Hangisi sağ? Hangisi sağ?
Koş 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 koş. Bekleyen top
Beyza Beyza gel. Beyza Beyza gel.
bekleyen top bekleyen top.
Spike yerleştirildi.
Bekleyen top.
Beyler arkada kaldım, olmuyor öyle. Ulti açıyorum.
Açayım mı Q'yu buradan?
At bir şey olmaz. Adam görelim.
At.
Adam yok.
Açmıyorum ya. Vaz.
At at.
Attım köşeye. Double damage o.
İyi nişancıyım.
A'da düşman görüldü.
Dirimitte dirimitte koş mitte mitte koş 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 koş.
Bugün ışık gösterisi yok.
Aa! <laughs>
Atıştırmalık getirmemiştim. Yiyecek bir şeyler olan var mı?
Gerçekten öyle amına.
<laughs> RP yapıyor. 5M RP.
Vay be öyle amına.
Beyler ya. <laughs>
Buraya ne yazık lan. Şurada beklemiş böyle. Usul usul bekliyordu şurada çocuk bak. Nerede?
Orada.
Şurada. Bekliyordu usul usul böyle.
Neyse bitti.
Hadi bir daha bir daha. Alın P90. Ne burada P90?
P90 ne amına?
P90 mı? A beyler.
Aa, aa, aa. Tamam gelin şimdi.
Bir düşman kaldı.
Oğlum tek başarısın lan.
Oğlum bunlar hani A'daydı?
Ya geri şimdi ağzını sıçtı adamların.
Ahladım ya o yüzden vurdum. Ahladım. Şey geldi böyle süper güç geldi.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Oğlum son sayılar.
Buraya maç bitti ama.
Tek.
Oo enayi buldu o buldum.
Deme lan ben ondan 3 vurdum az önce.
Helal bu
Olsun yerden buldum.
Chamber, chamber, chamber.
Zıplayalım.
Midat trap'ini bak Midat trap at.
Uyuyor mu bunlar?
İso benim o şeyi tut. Teleport attım.
Bura.
Geldim oğlum.
Bence lan mid yapacak.
Kendini geliştir.
Keo'nun attığı bıçak şaka mıdır? Dedim mid yapacaklar diye.
Dönüyor adam.
Taban burası.
Jet.
Oros. Pardon. Jet rapor.
B'de düşman var.
Oo. İso rapledim. Yelpaze sallıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çöz oğlum direkt çöz.
Ben çıkacağım.
<laughs>
Aa çıkacaktım ya.
Ay.
Çok önden gidersem kusuruma bakma.
Evet, evet. Evet.
Reyna rapledim.
Bilgisayarı kapatıp geldim.
Reyna rapledim.
Bilgisayarı kapatıp geldim. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama kapattım bir.
Yoru.
Ha.
İşte.
Göster bakayım o. Bak bu şey bu mavi.
Kaybettik mi?
Bu da erkek şeysi.
Uy bana atsan ondan.
Bak o da at onu ya. G bas ona.
Aha
Al onu al
Kazandık mı
aynen aynen.
onu.
kaybettik mi?
Bana Marshall iste, Marshall iste.
G bas.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Dönmeli mönmeli.
Bak ya bekle böyle yan yana. Çıkarsak direkt fokusana gibi sıkarız böyle tak tak.
Gel.
Sniper gibi yürüyor ama.
Oğlum adam base'e bıçak attı.
Chamber. Beyler adamlar buradan midden oynuyor.
Geldim geldim, bekleyin.
Double damage attım diğerine.
Zıplayalım.
Site'de site'de ISO site.
101 vurdum şöyle.
Spike yerleştirildi.
Canı yok can.
Rene 78, Rene 78. Helal. Oğlum arkası yok. Hepsi bitti, hepsi bitti. Tamam. Diğer Ay.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Ya yor şimdi benim attığım şey var ya maaşı o yüzden olsa.
Bayağı basitti. Ha, kanka ya öyle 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 biraz öyle.
Çözeyim mi çözeyim mi çözeyim mi?
Çöz çöz.
Köşe yemek yiyeceğim ben.
Çözen Kürt. Çözen Kürt.
Bu akşam maç var, maç izleyeceğim ben de.
Aynen maça gideceğiz.
Ultim hazır.
Abi.
Ben gidiyorum kanka İsviçre'ye, Allah'a emanet.
Savunucular kazandı.
Görüşürüz, bay bay.
Uçaktan oynuyordum ben.
Valla.
<laughs> Ha, vallahi diyor bir de gelecek. <laughs> Ha, uçaktan oynuyorum 3 pingle. Vallahi diyor ya.
Abi reportlamışlar ya orospu çocukları.
Ağır raporladım bu arada.